İkinci dereceden bir denklemle karşılaşırsak, biz bunun çözüm kümesini bulmak istiyorsak ikinci dereceden bir denklemin çözüm kümesini, onu çarpanlara ayırarak çözebiliriz. Normalde çarpan bir şekilde verilmeyebilir. Şöyle kaydırıyorum kenara. Eğer ikinci dereceden denklem bizim karşımıza şöyle x artı üç çarpı diyelim ki iki x eksi beş biçiminde verilirse, böyle çarpanları biçiminde verilirse biz bunun çözüm kümesini rahatlıkla bulabiliriz. Her bir parçayı sıfıra eşitleriz. Buradan x değerlerini buluruz. Bunlar bizim çözüm kümemiz olur. Ama her zaman bu yapıda verilmeyebilir. Denklem böyle ayrı ayrı çarpanlar şeklinde, hatta neredeyse hiçbir zaman verilmeyecektir böyle. Eğer bizim denklemimiz doğrudan doğruya şöyle x kare eksi beş x artı altı eşittir sıfır şeklinde verilirse öncelikle çarpanlarını bulmalıyız burada olduğu gibi. Bu çarpanları bulma işleminin de belli bir tekniği vardır ikinci dereceden denklemlerde. Tabi her zaman yapılamayabilir. Yani böyle çarpanlarına her zaman ayrılamayabilir. Eğer ayrılıyorsa tekniğimiz şöyle işleyecek. Böyle kaydırıyorum kenara. Bu denklem üzerinden ele alalım mesela. Öncelikle şu e, denklem büyükten küçüğe olacak şekilde sıralanmalı. Yani terimler böyle olmalı. X kareli terim, x'li terim, sabit terim olacak şekilde sıralanmalı. Ardından x kareli terim çarpanlarına ayrılmalı. X kareli terimin çarpanları x, x şeklinde olur. En sondaki terim çarpanlarına ayrılmalı. Yani çarpımları altı olan sayılar arayacağız. Mesela altı ile bir olabilir. Sonra yapacağımız işlem şu. Biz bu çarpanları ayırma işlemini birçok farklı şekilde yapabiliriz. altıya bir şeklinde yazdım ama ikiye üç şeklinde de yazabilirdik. Veya bunların negatifleri olacak şekilde de yazabilirdik. Hangisinin doğru olduğunu anlamak için birisi doğru olacak ya da hiçbiri doğru olmayabilir. O zaman da çarpanlarına ayrılmıyor deriz. Hangisinin doğru olduğunu anlamak için şöyle bir e, test yapacağız. Çapraz bir şekilde çarpacağız. X ve altıyı çarpıyorum. Bunların çarpımı altı x yapıyor. Diğer çaprazdan çarpıyorum. Yani x ve biri çarpıyorum. Bu ikisinin çarpımı x yapıyor. İkisini topluyorum. altı x ve x'i. yedi x yapıyor. Eğer ortayı verirse doğru şekilde çarpanlarına ayırmış oluruz. Ortayı vermiyorsa, ki burada vermedi ortayı, o zaman çarpanları değiştirme yoluna gideceğiz. Temel prensibimiz bu olacak. Şimdi ortayı vermedi. Demek ki altıya bir doğru şekilde ayrılmamış. Burayı da değiştirebiliriz ama x karenin çarpanları sadece x ve x'tir. Başka çarpan oluşturamayız. Buradaki altı ve biri değiştirmeliyiz. Ama sonucumuz negatif olduğu için bunların da negatif olması gerektiğini anlayabiliriz. Şunu siliyorum. Bu sayılar değişecek. Az önceki olmamıştı çünkü. Negatif sayılar seçeceğiz. Eğer eksi üç ve eksi iki sayılarını seçersem bu ikisinin çarpımı altı ediyor.
Şöyle çapraz çarpımlarına bakarsak x ve eksi üçü çarpıyorum. Eksi üç x geliyor. Ardından x ve eksi ikiyi çarpıyorum. Bunların çarpımı da eksi iki x geliyor. İkisini topladığım zaman eksi beş x eder ve ortayı veriyor. Ortayı verdiği için biz ifademizi çarpanlarına ayırmış oluyoruz. Çarpanlarımız da şöyle ortaya çıkacak. Birisi x, yanına şuradan eksi üç getireceğiz. Diğer çarpan x, yanına da eksi iki getireceğiz. Yani bizim denklemimizin çarpanlarına ayrılmış hali x eksi üç çarpı x eksi iki olacak. Sonra bunları ayrı ayrı sıfıra eşitleyip çözebiliriz. Denkleminin kökleri oranı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Tabi oranı bulmak istiyorsak önce kökleri bulmalıyız. Bu denklemin şu altta yazı olduğu için alta yeniden yazacağım şimdi. Amacımız bu denklemi çözmek. X kare eksi sekiz x artı on beş eşittir sıfır şeklinde verilmiş. Şöyle kaydırıyorum. Çarpanlarını ayırarak çözmeye çalışacağız. Tabi her zaman çarpanlarına ayrılmak zorunda değil. Farklı çözüm yöntemleri de var. Ama biz şu an çarpanlarını ayırarak çözmeye çalışacağız. Öncelikle sıralı bir şekilde yazılmış x kareli x'li sabit terim. X kareli terimi aşağıya doğru çarpanlarına ayırıyorum. Çarpımları x kare olan sayılar x ve x'tir. En sondaki ifadeye bakalım on beş sayısına. on beşi çarpanlarına ayıracağız. Şimdi istersek şöyle yapabiliriz. beş ve üç diye düşünebiliriz veya on beşe bir gibi düşünebiliriz. Ama bir kere ortası negatif olduğu için biz pozitif sayılar seçersek bu negatif sayıyı oluşturamayız. O nedenle sayılarımızı böyle beşe üç şeklinde değil de eksi beşe eksi üç şeklinde seçelim. Eksi beşe eksi üç şeklinde seçiyorum. Bu ikisinin çarpımı on beş eder zaten. Temel prensibimiz bu olacak öncelikle. Bu iki sayının çarpımı şuradaki sayıyı vermeli. Bunları rastgele seçmiyoruz. Şimdi sayıları seçtik, test edeceğiz. Eğer doğruysa kabul edeceğiz, değilse değiştireceğiz. Mesela eksi beşe eksi üç verdik ama istersek eksi on beşe eksi bir de verebilirdik. Böyle bir tercihimiz de olabilirdi. Şimdi deneyelim. Çarpıyorum. X'e eksi beşi çarpıyorum. Bu eksi beş x yapıyor. Sonra şu çaprazdan çarpıyorum. X ve eksi üç, bu ikisinin çarpımı da eksi üç x yapar. İkisini topluyorum. Şöyle eksi sekiz x yapar. Ortayı vermiş oldu.
Ortayı verdiği için çarpanları ayırma doğru şekilde yapılmış demek oluyor. Doğru şekilde ayırdık çarpanlarına. Ama yazarken şuna dikkat edeceğiz. Biz çarparken çapraz çarpıyoruz ama yazarken yataydan yazmak zorundayız. Yani çarpanlardan birisi x eksi beş. Şöyle. Diğer çarpanımız burası. O da x eksi üç olacak. Böyle yataydan yazıyoruz. Çaprazdan yazmayacağız. Şöyle bir anlayış olabilir. Çaprazdan da yazsaydık x eksi üçe x eksi beş olacaktı ama zaman içerisinde bu iki ifade değişebilir. Bizim ifademiz x kare olduğu için x x şeklinde aldık. Bu ikisi farklı ifadeler olabilir. Yani birisi iki x, birisi üç x olabilir. O yüzden doğru yazılış şekli yataydan yazmaktır. Çaprazdan yazmayacağız. Çaprazdan çarparak test edeceğiz sadece. Doğru yazılış yataydan yazılacak. Şimdi çarpanlardan birisi x eksi üç oldu. X eksi beş oldu ilki. Diğeri de x eksi üç oldu. Eşittir sıfır şeklinde. Şimdi çarpanlarını bulduk. Biz daha önce bu tarz ifadeleri çözüyorduk. Eğer iki sayının çarpımı sıfırsa çarpanların sıfır olması gerekir. Yani herhangi birisinin sıfır olması gerekir. X eksi beş sıfır olmalı veya x eksi üç eşittir sıfır olmalı. X eksi beş sıfırsa x beş olur. X eksi üç sıfırsa x'imiz üç olur. İşte bunlar denklemin, buradaki denklemin çözüm kümesini oluşturur. Yani çözüm kümesi üç ve beşten meydana gelecek. Şimdi bizden istenen şey köklerin oranıydı. Şöyle biraz daha küçülteyim. Köklerin oranı isteniyor bizden. Yani ikisini bölmemiz isteniyor. Bölelim o zaman. Şimdi bunlardan birine x bir, diğerine x iki diyebiliriz. Böyle isimlendirilebilir. Birinci kök, ikinci kök şeklinde ifade edilir. Ama çok da önemli değil. Bunların oranı eşittir beş, birincisi beş, ikincisi üç. Oranları beş bölü üç olur. Tabii üç bölü beş gibi de düşünebiliriz. Artık seçeneklerde bunlardan hangisi varsa bizim çözümümüz, cevabımız o olacak. Şimdi denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada yazı olduğu için ben alta yeniden yazacağım denklemi. üç x kare artı beş x eksi sekiz eşittir sıfır şeklinde. Şimdi kaydırıyorum şöyle. Biz denklemi çözmek istiyorsak çarpanlarına ayırabiliriz. Çarpanları ayırma işlemi şöyle gerçekleştirilecekti. Bir kere sıralı olarak yazılmalıydı. X kareli x'i sabit terim. Sıralı olarak yazılmış. Öncelikle en baştakini, yani x kareli terimi çarpanlarına ayıracağız. Yani çarpımları x kare olan iki tane ifade yazacağız. Şöyle yazabiliriz. Birisi üç x olabilir. Diğeri de x olabilir. Yani x ile üç x'i çarparsak üç x kareyi elde ederiz.
Bunu bulduk. Şurayı sileyim ben. Şimdi en sondaki ifadeye bakacağız. Çarpımları eksi sekiz olan sayılar arıyoruz. Çarpımları eksi sekiz olan sayılar. Birçok sayı bulabiliriz. Biz test edeceğiz. Amacımız beş x'i elde etmek. Böyle çapraz çarparak denemeler yapacağız. Eğer ortayı elde edersek onu çarpanlara ayırma olarak kabul edeceğiz. Şimdi çarpımları eksi sekiz olan sayılar yazalım. Ne olabilir? Eksi dörde iki olabilir mesela. iki ile eksi dördü çarparsam eksi sekiz olur. Veya eksi sekize biri kabul edebiliriz. Ya da bire eksi sekizi kabul edebiliriz. Veya e, ikiye eksi dördü kabul edebiliriz. Burada e, eksi dörde ikiyi kabul etmiştik. dörde eksi ikiyi kabul edebiliriz. Birçok alternatif olabilir. Bunları siliyorum. Bu iki ifade birbirinden farklıyken bunların yerlerini de değiştirebiliriz. Çünkü çarpacağız, çarpacağımız sayılar değişeceği için bu ikisinin yeri değiştiği zaman da sonuç farklı olacak. Birçok seçenek olabilir. Şunu siliyorum. Tabi zamanla hangisinin olduğunu tespit etmek daha kolay olacak. Şimdi ben bir tane seçtim. Deniyorum şimdi. X ve eksi dördü çarpıyorum. Eksi dört x getir, e, elde ediyoruz. üç x ve ikiyi çarpıyorum. Buradan da üç x çarpı iki, altı x gelecek. İkisini topluyorum. Sonucumuz iki x oluyor. Ortayı vermemiş oldu. Ortayı elde edemedik. O zaman bu doğru şekilde çarpanlarına ayrılmadı şu an. Değiştireceğiz. Sayıları değiştiririz. Bunları sabit tutarız. Bunları değiştirmeye gerek yok. Şunları değiştirmek yeterli olacak. Buradaki ifadeleri değiştirerek farklı bir sonuç bulmaya çalışacağız. Şimdi bunu siliyorum. İstediğimiz sonucu vermedi çünkü. Farklı sayılar seçeceğiz. Artık bütün sayıları deneyebiliriz. Ama basit bir takım denemeler de yapabiliriz. Burayı eksi iki, şurayı dört olarak seçsek, böyle seçsek. Şimdi uzun uzun e, yazıyorduk. Uzun uzun yazmayalım. Hızlı hızlı test etmeye çalışalım. İkisini çarpıyorum. on iki x yapıyor. on iki x eksi iki x on x yapar. O zaman böyle de olamaz bunlar. Siliyorum. Şöyle e, eksi bire sekiz gibi alsak ya da eksi sekize bir gibi alsak böyle e, altı x şey üç x böyle eksi böyle çarparsak eksi beş x yapıyor. Yani şöyle seçersem hızlı hızlı denersek daha kolay olur. Uzun uzun yazarsak daha e, uzun sürecektir. Eğer böyle denersem x çarpı eksi sekiz eksi sekiz x, şu şekilde çarparsam üç x çarpı bir üç x, ikisini topluyorum. Eksi beş x geliyor.
Eksi beş x bizim amacımız beş x elde etmekti. Eksisini elde ettik. O zaman işaretin yerini değiştirirsek, işaretin yerini istediğimiz sonuca ulaşabiliriz. Şunu siliyorum. Eksi beş x elde ettik ama artı beş x elde etmek istiyorduk. İşaretin yerini değiştirelim. Bunu buradan alıyorum. Aşağıya yazıyorum. Şimdi bu haliyle deneyelim. Şimdi sekiz ve eksi bir şeklinde düşündük. X ve sekizi çarpıyorum. sekiz x geliyor. Burada üç x ve eksi biri çarpıyorum. Bunların çarpımı eksi üç x geliyor. İkisini topluyorum. beş x oluyor. Ortayı elde ettik. Şöyle. Ortası elde edildi. O halde doğru şekilde çarpanlarına ayırmış olduk. Bizim çarpanlarımız yazarken şöyle yatay sıradan yazacaktık ki bu sefer çapraz yazarsak farklı bir ifade ortaya çıkar. Yani çaprazdan yazdığımızı düşünelim. üç x eksi bir. Bu taraftan yazarsak x artı sekiz. Ama yataydan yazarsak üç x artı sekiz. Aşağıyı e, yataydan yazarsak x eksi bir. Yani yataydan ve çaprazdan yazma farklı sonuçlar doğuruyor. Az önceki sorularda yataydan da yazsak, çaprazdan da yazsak aynı şekilde çıkıyordu. Ama burada şu iki ifade farklı olduğu için yatay ve çaprazdan yazdığımız zaman farklı farklı denklemler oluşuyor. Bu nedenle ikisi aynı şey değildir. Yani yataydan ve çaprazdan yazmak aynı şey değildir. Doğru yazılış yataydan yapmak şeklindedir. Yazılışı yatay eksen üzerinden gerçekleştireceğiz. Yani yan yana olanları birlikte alacağız. üç x artı sekiz şeklinde alırız. üç x artı sekiz. Bu aradaki işaret ikinci sayının işareti oluyor. Burası artı sekiz olduğu için artı sekiz yazdım. Diğerinde şöyle alırsak x eksi bir şeklinde burası. Burası eksi bir olduğu için aradaki işaret eksi olacak. Yani x eksi bir şeklinde ifade edeceğiz. Eşittir sıfır. Şimdi bizden ne isteniyor ona bakalım. Çözüm kümesi isteniyor. X değerlerini bulacağız. Bunların çarpımı sıfır olduğuna göre ayrı ayrı sıfıra eşitleriz. Yani üç x artı sekiz eşittir sıfır. Diğeri x eksi bir eşittir sıfır. sekizi karşıya atarız. üç x eşittir eksi sekiz. üçe böleriz. X eşittir eksi sekiz bölü üç. Eksi biri karşı tarafa atarız. X eşittir bir olur. İşte bunlar bizim çözümlerimiz. Bundan, bunlardan meydana gelen kümede çözüm kümesi olacak. O halde bizim çözüm kümemiz. Şimdi küme parantezi kullanıyorum. Süslü parantez içine yerleştireceğiz. Küçük olanı sola yazarız yaygın olarak. Yaygın yazılış şekli bu ama sıra önemli değil. İstediğimiz sırada yazarız. Eksi sekiz bölü üç negatif olduğu için daha küçük. Bir sayısı daha büyük olacak. Bizim çözüm kümemiz bu olur.
Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Ben denklemi yeniden yazıyorum aşağıya. üç x kare artı dört x eksi dört eşittir sıfır. Şöyle kaydırıyorum. Şimdi yapacağımız işlem şu. Sıralı olarak verilmiş zaten. En baştakini aşağı doğru çarpanlarına ayırıyorum. üç x karenin çarpanları üç x ve x şeklinde olmalı. En sondaki sayıya bakalım. Eksi dört sayısı. Onu çarpanlarına ayıracağız. Yani çarpımları eksi dört olan sayılar yazarız. Ne olabilir? Eksi dörde bir olabilir. Ama çapraz çarpımlarının toplamı ortayı vermeliydi. Çarpıyorum. üç x ile biri çarpıyorum. üç x. Eksi dört ile x'i çarpıyorum. Eksi dört x. Eksi dört x, üç x, eksi x yapar. Ortayı vermiyor. O zaman sayıları değiştireceğiz. Mesela eksi ikiye iki şeklinde de düşünebiliriz. Bunları siliyorum. Burası eksi iki olsun. Şurası iki olsun. Eksi iki x, altı x, dört x'i veriyor. Yani şöyle çarptığımızı düşünelim. X ile eksi ikiyi çarpıyorum. Eksi iki x'i veriyor bize. Bu çaprazdan çarpıyorum. Şöyle. Buradan da üç x çarpı iki, altı x geliyor. İkisini topluyorum. Ortası dört x oluyor. Ortayı vermiş oldu. Ki bunu zamanla e, bulmak daha kolay olacak. Yani çarpanları bulmak daha kolay olur. Eğer ortayı elde edemiyorsak sayıları değiştirip başka sayılarla çarpmayı deneyeceğiz. Yapacağımız şey bu. Şimdi çarpanlar şöyle yataydan yazılıyordu. üç x ve eksi ikiyi yan yana getireceğiz. Bir sonraki aşamada x ve ikiyi yan yana getireceğiz. Bunlar bizim çarpanlarımız olacak. Yani şöyle sağ taraftan devam edelim. Bizim çarpanlarımız üç x eksi iki çarpı x artı iki eşittir sıfır şeklinde olacak. Birinci ifadeyi sıfıra eşitliyorum. üç x eksi iki eşittir sıfır. İkinci ifadeyi sıfıra eşitliyorum. X artı iki eşittir sıfır. Eksi ikiyi karşıya atarız. üç x eşittir iki. üçe böleriz her iki tarafı. X eşittir iki bölü üç. ikiyi karşı tarafa atıyorum. X eşittir eksi iki. Şimdi ne aradığımıza bakalım. Çözüm kümesini arıyoruz. Çözümleri bulduk. Bunları küme içine yerleştireceğiz. Şöyle çözüm kümesi diyeceğiz ona da. Küme içine yerleştirirken küçük olanı sola yazarız. Standart yaklaşım budur. Eksi iki daha küçük olduğu için solda olacak. Diğeri de iki bölü üç. Bunu bizim çözüm kümemiz olacak.
Denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorulmuş. Burada gördüğümüz denklem üçüncü dereceden bir denklem. Normal şartlarda biz ikinci dereceden denklemleri ele alıyoruz ama bu ifade aslında ikinci dereceden denkleme de dönüşebilir. Bu tarz bir ifadeyle karşılaşırsak bunu şöyle çözebiliriz. Bir kere üç tane çözüm bulmamız gerekir normal şartlar altında. üç tane değer oluşmalı. Yani derece neyse o kadar çözüm ortaya çıkabilmeli. üç tane çözüm çıkabilir. Tabii üç tane çıkacak demek değil bu. üç tane bulabiliriz demek oluyor. Şimdi ifadeyi alt tarafa yazıyorum. X küp eksi iki x kare eşittir sıfır. Bir kere çarpanları ayırma metodunu uygulayamayacağız burada. Ama şunu yapabiliriz. Ortak çarpan parantezini alabiliriz. Biz çözmek istiyorsak nihayetinde çarpan bulmak istiyoruz. Çarpımları sıfır olan bir ifadeye dönüştürmek istiyoruz. Ama o klasik çarpanları ayırmayı kullanmadan da yapabiliriz. Bu işlemi doğrudan doğruya çarpanlarını ayırabiliriz. Paranteze alabiliriz. Her ikisi x kare parantezine alınabiliyor. X kare parantezine alırsak x küpten geriye x kalacak. Burası eksi iki x kareden geriye eksi iki kalacak. Eşittir sıfır olur. Şimdi ayrı ayrı sıfıra eşitleyeceğiz. Birinci parçayı yani x kareyi sıfıra eşitleriz. İkinci parçayı x eksi ikiyi sıfıra eşitleriz. X kare sıfır ise x değeri sıfır olmalıdır. İkinci ifadenin x eksi iki sıfır ise eksi ikiyi karşıya atarız. Buradan da x değeri iki olmalıdır. Bunlar bizim çözümlerimiz sıfır ve iki. Bizden de çözüm kümesi istenmişti. O da sıfır virgül iki şeklinde oluşturulabilir. Eğer ikinci dereceden değilse bile bu şekilde ortak çarpan parantezine alınarak çözülebilir.